Yanardağ patladı. Yanardağ patladı. Yanardağ patladı. İddia. Yanardağ amız patladı. Ya patladı benim. Özlümcü. Maşallah. Şimdi arkadaşlar özümcü. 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 en güzel olacak kişi. Özümcü. Niçin açtık güzel, evet. Şey Özel. Ooo... Evet, evet benim, benim, bu benim bu hiç çıkmadı ki. Var. Bu, bu el, şey sen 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 ya. Ya, Kaç ay oldu? Kaç sene oldu? Ates, öğretmenim bir de yazın balon linkine dokun ya. Bitti bitti zaten. Öğretmenim ben, bir de balon linkine dokun. Elması şey, sirkesi koymuş onlar. Ben benim, benim ben üzüm sirkesi koyuyorum. Seninki yok. Ben üzüm sirkesi koydunuz. Yani sen şunu ilan edelim al. Onu koy sen oraya. Hep hep.